Herkes Vietnam'ın ayrı bir köşesine dağılmışken Burcu Esmersoy da otelin terasında güneşin tadını çıkarmayı tercih ediyor. Kalabalıktan uzakta günün yorgunluğunu atarken güzelliğiyle de göz dolduruyor. Ne diyelim Burcu Hanım? kırk bir kere maşallah. Düşman çatlatıyorsunuz vallahi. Artık kamp alanına karanlık çöküyor.
Banu Hanım, e, şimdi mangal yak, şey yakacağız, ateş.
Efendim Faik abi.
Tabii burada imkanlarımız kısıtlı.
Harika. Evet.
Kimde ateş var?
Kimse, ay, bende ateş yok. Sende var mı?
Nasıl yani?
Burayı yakmak için.
Aa,
Aa!
Ateş lazım. Ateş nerede bulacağız? Safiye gel şunu yak.
hayatım valla taş devrine geldik ya.
Dur, çevir şunu üzerinde.
Şimdi nasıldı? Kızıştırmam lazım bunu.
Onu kırma.
Kızıştırman mı?
Böyle böyle kızıştıracaksın. Böyle birbirine sürtüştüreceksin. Ateş çıkacak birbirinden böyle. Böyle o.
Bu nerede gördün sen bunu?
Ya ben bir ateş kalmadığı zaman e, taş devrinden gördüm. Bu
Ya Taş Devri çizgi filmdi ya.
tarihte, tarih kitabında okudum.
Okudun.
Tabii tabii canım.
Ulan tüm okulu dışarıdan bitirdik, gördüğün şeylere bak.
Böyle yaparsan kızıştırıyormuş.
Yanı...